Şimdi Dinçer diyeceksin kesin.
Niye olmasın?
Lanet olsun seni tanıdığım güne, seninle karşılaştığım güne. Tutunacak tek dal sen kalmıştın geride.
Sence Afra'nın ölümünde Kadir'in bir parmağı var mı?
Ortağının bir ilgisi olabilir.
Kadir'in ortağını bulmadan bunların hepsi varsayım.
Ben bu yola girerken ölümü zaten baştan kabul ettim Kadir.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Eşref Rüya bugün yepyeni bölümü vardı ve yepyeni bölümünü hep beraber izledik değil mi arkadaşlar? Nasıldı? Dehşet güzel, 10 numaraydı değil mi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi Gürdal hala yukarıda asılı, yani asılı olmasına rağmen rahat durmak bilmiyor arkadaşlar. Gürdal'ın sahnesini de çok beğenmiştik. Evet arkadaşlar, şimdi sonrası neler olacak? Gizli kalsın. Sadece sizlere yorumlara bekliyoruz. Arkadaşlar sizden ricam videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Hoşçakalın.